Bu gençlik nereye gidiyor? iki binlerin başında hemen her tarafta yayılmaya başlayan internet kafelerde çok vakit geçiren, saatlerce oturduğu sandalyeden dünyayı fetheden, terörist veya counter terörist öldüren, dünya yıldızlarını kadrosunda bulunduran takımlarla arkadaşlarını ezip geçen gençler olurdu. Ben de nadir de olsa bu ortamlardaki hırs dolu havayı teneffüs ettiğimden biliyorum. iki binlerin sonundaysa A D S L teknolojisiyle internete ulaşım ve internet kullanımı kolaylaştı ve dial-up'a göre çok daha ucuzladı. Gençler kafelerde oynadıkları oyunları evlerindeki bilgisayarlara taşıdılar ve giderek gelişen teknolojiyle evlerindeki odalarından dünyadaki akranlarına bağlanarak gerçek dünyadan iyice uzaklaştılar. O dönemi acı tatlı atlatan gençlerin küçük kardeşleri veya yeğenleri bugünlerde ebeveynlerinden, okuldan, sosyal ve çalışma hayatından epey uzaklaşmış durumda. Konuyla ilgili bir haberi sörf eylerken görmek nasip oldu ve direkt gamer güruhu ile ilişkilendirdim. iki bin on yedi Kasım'ında Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerinden derlenerek hazırlanan haberde şu ifadeler geçiyor. Ne eğitimde ne de istihdamda olan on beş yirmi dört yaş arasındaki gençlerin oranı Temmuz iki bin on altıda yüzde yirmi altı nokta üçten Temmuz iki bin on yedide yüzde yirmi altı nokta yediye yükseldi. Erkeklerde bu oran geçen yılın aynı döneminde yüzde on altı nokta dokuz olurken iki bin on yedi Temmuz ayı itibariyle yüzde on altı nokta beşe düştü. Kadınlardaysa geçen yılın aynı dönemine göre ciddi bir artış yaşandı. Geçen yıl Temmuz ayında yüzde otuz beş nokta dokuz olan oran bu yılın aynı dönemi itibariyle yüzde otuz yedi nokta bire kadar çıktı. yirmi yirmi dört yaş arasında ne eğitimde ne istihdamda olan gençlerin oranı yüzde otuz üç nokta yediye çıkarken yirmi beş yirmi dokuz yaş grubundaysa söz konusu yüzde otuz dört nokta beş oldu. Eğer bu haber sizde geleceğe dair bir endişe oluşturuyorsa, size çevrenizde bulunan bu gençleri bilgisayar başından kaldırmanın yollarını öğrenmek ve o gence gerçek sorumluluklarını fark ettirmek gibi bir görev düşüyor. Eğer endişe oluşuyor ve hiçbir şey yapasınız gelmiyorsa, kendi sorumluluklarınızı görebileceğiniz, fark edebileceğiniz okumalar yapabilirsiniz. Eğer okuma noktasında tembellik gösteriyorsanız, sizin kendinizden büyük bir amaca ihtiyacınız var demektir. Eğer bu haber sizde bir endişe oluşturmuyorsa, siz bilirsiniz.